Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi beş Mobile'de birinci klasmana çıktık arkadaşlar. Ee, klasmanın üçüncü ya da dördüncü günü çıkmış olmam lazım. Ben de hemen bir video çekeyim dedim. Birinci klasmana çıktığımız zamanlarda, yüksek sıralara çıktığımız zamanlarda, ee, bu tarz videolar atıyorum. Zaten siz de seviyorsunuz yani böyle bilgilendirici taktik videolarını falan seviyorsunuz. Bireysel talimatlar, takım oyun tarzı, oyuncu tarzları, bunların hepsine değineceğiz. Merak etmeyin. Ee, şöyle klasmandaki durumu da göstereyim. Daha yeni çıktık. Yani yeni çıktık demeyeyim de üçüncü gün mü dördüncü gün mü ne çıktık? Ee, hiç daha oynamadım çıktığımdan beri. Bıraktım öyle. Niye oynamadım ben de bilmiyorum. Zaten gündüz girmiyorum. Geceleri de hep uyudum yani. Girmedim. Gireriz ya. Daha üç hafta var. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçen bir video atmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz. Neden hızlı kontratağa geçtiğimle ilgili. O yüzden onun çok üzerinde durmayacağım. Sadece hızlı kontratak oynuyorum. Ama hızlı kontratakta defans çizgisi uzun topla kontratağa göre hani daha önde olduğu için hızlı kontratağa aldığımda çift dost ya da işte defansif oyuncularla oynamak zorunda hissettim kendimi. Bence böyle daha doğru zaten. E, şu Edgar Davids'te bazı maçlarda dost yapıyorum bu arada. Hani rakibimin orta sahası kalabalıksa ya da bileği sağlamsa, yüksek sıradan bir rakipse genellikle çift dost oynuyorum. Bunu da söyleyeyim. Ha, bazı rakiplerin dizilişi açık oluyor. Hani daha hücumcu oynuyorlar. O, o zaman da göbek yaptığım zamanlar oluyor. Değişiyor yani ama doğru olan bence dos oynaması. Çünkü yok edici zaten ileri gidiyor. Dos yapmama rağmen gidiyor, biliyor musun? Edgar Davids aslında orada doğru bir tercih değil. Orkestra şefi ya da bir ön libero dosta gider oraya. Ama işte bu şekilde oynuyorum ben. Genel olarak dört tane oyunculu hücum yapıyoruz. Edgar da ara ara katılıyor. beş oyuncu oluyor. E, bu şekilde oynuyorum ama işte hızlı kontratakta hücum yaparken orta sahada sakin paslaşmanıza çok gerek yok bence. Çünkü ben direkt e, ileriye topu taşıyabiliyorum. İleride zaten direkt dört tane adam bekliyor yani hücum yapmak için. Bu yüzden çok hücum yaparken hızlı kontratakta öyle bir konsantrasyon istemiyor. Ama uzun topla kontratak oynarken e, böyle hep beni bir odak, bir fokus, bir konsantrasyon istiyordu arkadaşlar. Bu yüzden hızlı kontratağa geçtiğimde biraz daha rahatladığımı söyleyebilirim. Bir de uzun topla kontrada oyun çok sıkışıyordu. Geçen videoda bahsetmiştim. Şimdi çok girmeyeyim oralara. Evet. Hızlı kontratak. Dizilişimiz dört iki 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 ama yani sizin de elinizin yatkın olduğu bir diziliş vardır. Herkes bu dizilişle oynayamaz ya da işte herkes e, aynı diziliş, yani bir diziliş vardır. Bir oyuncu çok iyi oynuyordur. Sen ondan görüp o dizilişle çok iyi oynayamayabilirsin. Yani elinin yatkın olduğu dizilişler vardır. Kanatlı olsun, açıklı olsun, işte beksiz üç stoper olsun. Her türlü bir dizilişe eliniz yatkındır. O dizilişle oynayın. Sadece doğru oyuncu tercihleri önemli. Her zaman savunmacı beklerle oynarım. üç stoper bir bek oynuyorum yaklaşık bir aydır. Bence çok daha sağlam oluyor defans. Ee, zaten sağ bekimiz de defansif. Hani eskiden PES yirmi birde dört stoper yapabiliyorduk. Artık yapamıyoruz. Ee, keşke yapabilsek. Yaparım yani şahsen. İki dostumuz var.
E, dostlarımız zaten birisi ön libero olmak zorunda bence. Kesinlikle her dizilişte bence ön libero dost olmalı. Diğeri de yok edici. E, Edgar Davids'in yok edici tarzını da beğeniyorum. Hani ileri gidiyor ama e, direkt rakibe yapışıp topu alabilen bir tarzı var. Ben seviyorum Edgar Davids'i. O O S'lerimiz boşluk kollayan, geriye gelen forvet, yaratıcı oyun kurucu da olabilir. E, ama boşluk kollayan varsa çok daha ideal arkadaşlar. Çünkü zaten çift dos oynuyoruz. Biraz hücumda da işimize yarayacak, hücumda kalacak oyuncular lazım. Forvetlerimiz normalde fırsatçı golcü olur. Yani e, iki forvetiniz de fırsatçı golcü olursa bence daha iyi olur. Ama ben birini mecburen hani Van Basten fetişim olduğu için, çok sevdiğim için mecburen oynatıyorum. Şöyle iki yüz yetmiş maçta iki yüz on dört gol yüz on asist yapmış. Kurnaz özelliği var ve e, kurnaz ama çok geriye atmıyor kendini. Bu biraz ofansif bir kurnaz. Yani daha koşan bir kurnaz. Ama yine de seviyorum. Normalde Van Basten'le oynamasam orada Torres'le oynuyordum arkadaşlar. Ben Torres'i de çok seviyorum. Yani hatta göstereyim Torres'le kaç maçım var. iki bin sekiz yüz altmış dokuz maçta bin dört yüz on gol yedi yüz kırk asist abi. Sayılara bak. Yani siz zaten az çok anlamışsınızdır. Bu şekilde oyuncu tercihlerimiz var. E, nerede ne oynatmanız gerektiğine de değindik. Bireysel talimatlara da bakalım hemen. Bireysel talimatlarda sadece dost adamına derin çizgi veriyorum. Vermemin sebebi de yanındaki dost hafiften hücuma gittiği için. E, eskiden şey uzun top ve kontrol oynarken forvetlere çakılı veriyordum. Hızlı kontratakta vermiyorum arkadaşlar. Çünkü uzun top ve kontrada vermemin sebebi forvetler kanada doğru açıyordu. Ben açmalarını istemediğim için veriyordum. Hızlı kontratakta vermiyorum. Çünkü zaten hızlı kontratak öyle bir oyun stili yok. Forvetler kanada açmıyor. Daha beraber hani ortadan oynuyorlar. Bu yüzden verme gereği duymuyorum. Yani versem bir şey kaybeder miyim? Kaybedeceğimi de düşünmüyorum. Yani verilir aslında. Ama vererek oynadığım maçlar oldu. Çok hani etkili olamadık ya. Forvetlere biraz özgür kalmaları lazım. Uzun topla kontrada da bence kalmaları lazım. Bu yüzden forvetlere bence çok talimat verilmemeli. Verilirse çakılı verilmeli. Benim şahsi fikrim. Ya da kontra hedef. E, rakibine geridesindir. Sonradan bir kontra hedef verirsin. Bir de o verilir yani. Onun dışında ben forvetler için bireysel talimat çok uygun düşünmüyorum. E, şimdi diyeceksiniz Tchouaméni ön libero, aslında Edgar'a da derin çizgi verebilirsin diye. Haklısınız ama e, dediğim gibi Edgar'ın o vahşiliğini kaybetmek istemiyorum. Ortadaki o presi hoşuma gidiyor aslında. Bu yüzden Edgar'ı geride çok tutmayı da istemiyorum. Zaten rakip topu kaptığı zaman dos olduğu için ortada presi yapıyor. Top arkaya doğru giderse zaten geri kendi kendine geliyor. Çünkü dos. Göbek olsa gelmez. Biliyorum göbek çok oynattım. Ama dos olduğu zaman defansa o Tchouaméni'nin yanına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden Tchouaméni'ye verdiğim derin çizgiden memnunum zaten. Bu şekilde yani güzel. Bence keyifli bir takımımız var. E, hızlı kontratak güzeldir. Klasmanda da bu şekildeyiz. Bakalım bir maç atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistem rakibimizi belirledi. Bakalım rakibimiz X X Omar geldi. yetmiş üçüncü klasmandan geldi ama daha önce bir görmüş bir rakip. Formalar bu şekilde iyi bence ama yine de bir biz San Siro'da oynayalım ya. San Siro'yu seviyoruz. Şöyle güzel.
Bizim takım bu şekilde. Rakibe bakalım. Rakibimiz dört iki iki uzun topla kontra atak oynuyor. Bayağı hani defansif oynuyor. Bu maç bir orkestra şefi deneyek ya. Bu maç bir McAllister'ı denemek istiyorum. Göbekte. Şu şekilde bir oynayasım var beyler. Forvetlere de bir çakılı akar ya. Forvetlere de bir çakılı vereceğim. Çünkü bir denemek istiyorum bir daha videoda da. <clears throat> Hızlı kontratakta çakılı vermek istiyorum yani. Evet, rakibimiz şu anda bekletiyor. Aynen hazır verdi. Evet arkadaşlar. Rakibimizin vuruşuyla başladık. Suarez, Vinicius. İyi geldi. Bellingham, aldık topu. Rummenigge elini kaldırdın. Griezmann. Wan-Bissaka'dan Basten. Basten indirdi yanlış yere. Yanlış yere indirdin kral. Tchouaméni, Nesta. Wan-Bissaka, McAllister alırız o topu. <clears throat> McAllister şimdi Griezmann. Griezmann. Griezmann çok ezbere bir top. Yine ben niye böyle salak salak oynuyorum onu da bilmiyorum. Aldık topu, aldık aldık. Cruyff. Rummenigge. Griezmann yine sıçtık. Bellingham. Cruyff. Nesta alamadık. Beyler niye içimizden geçiyor toplar? Griezmann. Attık şimdi topu Van Basten. O top geçse gole gideceğiz ha. Cruyff. Attık şimdi Griezmann. Rummenigge. Ya abi vurun, seri vurun lan şu toplara. O gollük bir pozisyondu. Griezmann. Yine fena değil ama biraz kötü açtım. Tchouaméni vurdu, olmadı. Uzaklaştırdı. McAllister vuramadık. Costacurta. Bıraktı şimdi. Rummenigge ayak dışını yolladı, bir sıfır. Karl-Heinz Rummenigge. Attık golü. Attık direkt pasımızı. Orada yalnızız ama ben inanıyorum bir şeyler yapacağını Rummenigge'nin. Cruyff. Ama Cruyff o pası vermen lazım ki biz atak yapak. Cruyff. Attık şimdi Costacurta. Attık şimdi Tchouaméni. McAllister. Griezmann. Nasıl kaçırdık lan? Aldık aldık aldık. Rummenigge, Cruyff. Aa, ayağımdan aldı ya. Net goldü beyler. Yukarı atacak. Tam yukarı her türlü atacak yine. Aldık. Yanlışlıkla döndüm. Yanlışlıkla döndüm. Offside olabilir. Değilmiş, iyi bari. Griezmann hadi. Gerizekalı gerizekalı hareketler yapma. Griezmann. Şöyle ortayı gördük. McAllister koydu kafayı. Bak McAllister nasıl geri koşuyor görüyor musun? Edgar da yok işte. Edgar önde.
Şimdi Suarez, McAllister, Suarez iyi gördü Messi. Suarez. Çok iyi gol. Çok iyi gol. Oliver Kahn var ya. Hayatımda gördüğüm en mal kaleci bak. Oğlum şurada niye çıkmıyorsun? Abi hücumcu kaleci lazım bize ya. Vallahi bak. Bu, çıkış, bu, bu çok geri zekalı ya. Defansif de olsa orada çıkar yani. Salakla oynuyoruz yemin hayatımızı kararttı bizim ya. Rummenigge indir. Rummenigge bir top indireceksin kral. Bir top indireceksin. Şimdi Suarez, Vinicius aldık. Ama beyler içimizden geçmesin. İçimizden geçmesin. Baresi vur. Çok iyi. Yine Tchouaméni. Oğlum uzun topla kontra yok laf ettim. Rakip uzun topla kontra oynuyor. Buna kaybetmemem lazım. Tchouaméni. Ama beyler oğlum vallahi olmuyor. Çok zor. Bak her top onda kalıyor. Ben delirmek üzereyim şu an. İkinci yarı başladı McAllister. Defansı çok kalabalık. Uzun topla kontrol oynadığı için. Costacurta terse çevirelim oyunu. Van Bissaka. Abi terse Van Bissaka yatıyorum. Salak salak oynamayın. Kalk artık Griezmann ya. Şimdi ölüsüne söylemek istemiyorum ben bunun. Rummenigge orada yine çok ezber oynadık. Tamam abi geri götürüyorum zaten ya. Allah belanızı vermeye ya. Vini, Messi. Vini aldık. Şurası boş. Lan oğlum oraya değil Van Basten'e attım ya. Beyler cinnet geçireceğim ya. Vallahi çok sinir oluyorum ya. Messi. Şimdi aldık. McAllister. Allah belanızı verecek. Verecek Allah belanızı. Vinicius gidemedi. McAllister yine çıkamadık. Oğlum çıkamıyoruz ki. Costacurta. En terse çevirdik oyunu. Van Bissaka.
The attendance for this match was eighty thousand nine hundred fifty.
Griezmann. Şimdi Rummenigge. Rummenigge Van Basten. Ya abi çıldıracağım ya. Oğlum niye geçmiyor benim paslarım ya bu kadar? Bellingham, Nesta. Cruyff kaptırabiliriz. Kaptırmadık. Güzel. Van Basten. O pas geçmeliydi. McAllister, Bellingham. McAllister aldık şimdi. Oğlum. Tchouaméni, Messi. Suarez. Nesta'yı geçemez. Nesta'yı geçemez oyun. Abi. Oğlum yaşadığım şeylere bakar mısın ya? Böyle bir saçmalık mı var? Van Basten indir.
Griezmann. Tam Tchouaméni bizde. Şuraya ortaya atacak. Tamam aldık. Nesta. McAllister, Griezmann. Rummenigge, Van Basten. Cruyff. Hadi Cruyff. Van Basten. Ya De Ligt. Sen De Ligt kaldı mı lan bu oyunda? Van Bissaka tamam aldık. Tchouaméni. Nesta. Kanka imkanı yok ya. İmkanı yok ya. Çıkamıyoruz ki abi. Şimdi Nuno Mendes. Costacurta. Rummenigge. McAllister. Cruyff. Abi Griezmann atıyorum. Oyun beni delirtme. Bellingham şimdi. Aldık yine. Van Basten. İndirdik. Rummenigge. Van Basten yine geçmiyor. Ge imkanı yok. Geçmeyecek zaten. Bu maç yazmış abi. Luz yazmış. Yazmış. Van Basten! Van Basten! Abi nasıl tıkanıyor oyun ya? Çocuk uzun topla kontrayı oynayamıyor. Bizim de oyunumuzu deliyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Çok zor beyler. iki bir kazanıyoruz. Yani bak çocuk doğru oynayamıyor. Uzun topla kontrayı oynayamıyor. Bizim de oyunumuz piç oluyor. Çünkü defansı zaten kalabalık.
Reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Omar. on iki bin bitirmiş.
Cooperation.
Oha oğlum çocuğun bileği sağlammış lan. Çocuk zaten iyi oynadı ama uzun toplu kontrayı oynayamadı. Evet arkadaşlar. Maçı kazandık. Şöyle istatistik ekranında bitirelim madem. Çok yordu. Vallahi çok yordu ya. Maç yordu abi. Orta sahada o tıkanıyor ya orta saha. Orta sahayı geçemeyince cinnet geçiriyorum ben. Neyse ki kazandık. otuz puanımızı aldık. Ee, muhtemelen yarınki video ben inşallah gece oturur kasarsam bin dokuz yüz derecelerde bir video daha gelir. Bakalım arkadaşlar, şu an güzel gidiyor klasman. İnşallah yükseliriz. Başka videoda görüşecek kadar. Hoşça kalın. Bay bay.